Paşa Hazretleri.
Bali Bey, ne kadar daha sürer bu iş?
Eğer bu hızla çalışmaya devam edersek birkaç güne kadar biter. Gecemiz yok, gündüzümüz yok. Yiğitlerim iman gücüyle çalışmaya devam ediyor.
Sağ olsunlar. Bu köprü bitsin, bahşişleri benden. Durmak yok. Kaybedecek vakit yok. Çalışmaya devam. Donanma bizi Tuna'da bekliyor.
Başlayan sine üryan kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah.
Sultan Süleyman Han Hazretleri. Boş durmayın yiğitler. Çalışmaya devam edin.
Ne zaman bitecek?
Bitti hünkârım. İstersek şimdi aşırabiliriz orduyu karşıya. Lakin topları ve barutları peyderpey geçirmek için iki güne daha ihtiyacımız var.
Tuna'dan gelen donanma yarın kavuşacak bize. Sözün nerisin Bali Bey? Dedin ve yaptın.
Hünkârım, sizden aldığımız güç ve inançla yiğitlerimiz yaptı.
Zapolya'dan haber var mı?
Ona sunduğunuz teklifi düşüneceğini söylemiş. Lakin ses seda yok.
Layoş'a destek vereceği konuşuluyor hünkârım.
O ağaçta belli olur kimin kime destek olup olmayacağı. Bizim yanımızda olursa alır tacını, tahtın yeni varisi olur. İbrahim Paşa!
Buyurun hünkârım.
Payitahttan haber var mı?
Haznedar'ın ulağı geldi. Her şey yolunda, bir sıkıntı yokmuş.
Hala.